Çok ilginç bir şekilde Fenerbahçe ve Beşiktaş, teknik direktörleriyle aynı anda devam etmeme kararı aldı. Kartal, Lausanne yenilgisinin sonrasında vakit kaybetmeden Solskjaer'i kovdu. Karşılıklı anlaşılarak mukavele sonlandırıldı. Ardından hemen Sergen Yalçın'la iletişime geçildi. Hemen temas kuruldu, taraflar el sıkıştı. Fenerbahçe'de ise Mourinho dönemi sonlandırıldı. Sarı lacivertlilerin daha sonra Sergen Yalçın'la temas kurduğu öğrenildi. Ancak başarılı çalıştırıcı, Beşiktaş'a söz vermişti. Yani Solskjaer'in kovulması konusunda sadece yirmi dört saat bile beklenseydi şu anda Yalçın, Fenerbahçe'nin başında olabilirdi. F E N E R B A H Ç E D E oynadı. Sergen Yalçın, Beşiktaş efsanesi olarak görülse de aktif futbolculuk döneminde Fenerbahçe forması da giymişti. Yani olası transferinde camiadan tepki görmesi beklenmiyordu. İki takımın kaderini sadece saatler belirledi. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'taki yeni döneminde nasıl bir performans göstereceği merakla bekleniyor.